Hadi bismillah.
Evet. üç Şubat Cumartesi.
Haydi balıktaysan özgürsün.
Çanakkale'den selamlar. Çipra avımız son hızıyla devam ediyor.
Bakalım geliyor mu bir şey?
Bakalım ne gelecek.
Haydi bismillah.
Evet. Usta yatıralım artık kamışı. Coşkun Bey, kamışı yatıralım artık.
Yatıralım. Bakalım var mı bir şey? Bak bakalım.
Şöyle yaklaşıyoruz. Evet, aynayı gördük.
Evet.
Aynayı gördük. Çipramızı aldık.
Maşallah. kırk bir kere maşallah.
Çipramızı aldık. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün bereketli bir gündeyiz. Kovamız dolu.
Çıkarttıralım balığımızı.
Evet. Balığımız çıkıyor.
Şimdi kovamıza koyalım. Şöyle bir kovamızı da gösterelim. Bugün fazla balık yakalayamadık ama idare eder.
Evet.